İlk ölen bağırıyor göt contasıyım diye tabi.
Ben bir göt contasıyım.
Harika.
Barış abi adam geliyor Barış abi. Adamlar indi lan. Kim atlattı lan bizi?
Turaç.
Öldürme! Öldürme kardeşim beni. Bak bu hayat memat meselesi. Yumrukluyor beni.
<laughs> Yapma Turaç.
Anam.
Allah. Allah.
Allah sonunda kurtuldum.
Kaskına da vurmamaya çalışıyorum. 3. seviye. Üst kattalar mı? Melih ne
Evet çatı.
Yeleğim damallı yerde.
oluyor ya? Çatı mı?
Evet. Can az.
Bas oğlum. Aa, takımım contalarla dolu. Turaç bir sesli göt contasıyım alalım. Hadi bakalım Turaç.
Ben bir göt contasıyım.
Harika.
Lan Melih adam geliyor lan.
Adam geliyor oradan.
Sen o 7 mermiyle adamı düşür gel bir de beni şey yap sev.
<laughs> Turaç seni şey yapacağım bu arada, aklında dursun.
Lan şey hasarlı yelek bir aldım.
Son mermiyle aldım adamı.
Evet evet.
Gelin abi şu tarafa zıplıyoruz. Şu tarafa zıp zıp.
Can bas.
Allah, önümde de adam var.
Ya ben oraya yalnız ölerim.
Ananı sikim, sukul da sıkıyor. Ay bir tane eksiktin sukul.
Adam şeyde.
Birisi geldi arkadan atladı gitti.
Evet evet.
Çok ilginç. Amına koyayım, böyle bir kapatacaktım madem. Her taraf adam. Merhaba. Seni AKM'ni almak için öldürüyorum. Kusura bakma.
Aha 5 tane bandaj buldum.
Allah kahretmesin. Şu canlarınızı doldurun. Her taraf ses hala. Adrenalin dönüyorum. Şu Redil'e bakar mısın? Toki'deyiz.
Burada burada. Ya daha yeni bastım canımı be. Abi benim öldüğüm yerde. Odada. Bak.
Bravo. Ben bir kit bakayım. Rezil durumdayız.
Başka şeyimiz yok zaten.
<laughs> Rezil. Pusun diyorum ilk defa hayatımda. Geldiler.
Ha, biri düştü. Son bir.
Abi sende mermim yok.
Yanıyor adam yanıyor.
Hüseyin.
Aha. Lan tut lan.
Hüseyin'i al. Lan loot'a gelme artık.
Lan
Ha.
Hüseyin'i al.
tut tut.
Ben tutamıyorum tutamıyorum.
Lan nasıl tutamıyor? Gelmedi ki.
<laughs> Rezil durumdayız.
<laughs> Öbür odada
Çok lootsuzuz.
Abi silahlarım sıfıra sıfır.
tutamıyorum diye bağırıyor.
O derece.
Lan oğlum.
Benim de yok.
<laughs> Sen silah diyorsun, adam ölüyor amına koyayım. Ya Toki gerçekten kanser ya.
Ya abi,
Cam mı doldursak?
ben aşağı atlayınca ölüyorum ha.
Birisi sıkıyordu buradan lan. Kar sıkıyordu eminim. Allah'tan daha önce sola pushlayalım demiyorum. Gelin sola pushluyoruz. Gel abi.
Evet.
Bu binadalar. Duydum.
Herkes canını fullemiş.
Dikkat Melih, sağdan bakacağım.
Tamam. Çok yedi.
Nerede?
Hemen burada.
Amına koyayım, olan yine bana oldu. Gel gel. Diğerine geçiyor mu o da?
Gördüm. Aşağıdaki buzlu abi. Yukarıdan yiyebiliriz her an, dikkat edin.
Var onun arkadaşı. Batalım o tarafa, batalım, durursak öleceğiz.
Aynen. Araç.
Araba.
Ah, bir bu eksikti.
Durdu.
Durmadı. Durdu.
Durdu.
Atla. Lan sakin ol, sakin ol.
Nerede?
Adamı düşürdüm. Burada burada. Burada çalıda.
Düştü.
Tamam sakin. Beni al, bitiyorum. Duvar bir tane Melih, duvar.
Tuttum. Atlayacak tepemizde. Duvarla adam çıktı yukarı. Bunları bitirelim mi?
Bir saniye.
Kit lazım. Bitir kanka. Kit.
Geldi.
Aa, arkaladı.
Aldım.
Okey.
Güzel. Hüseyin ben çok hızlı gidiyor benim.
<laughs> Abi biri kalkıyor, biri düşüyor, öbürü öldürüyor.
Abi yok, can yok.
Reziliz ya.
Vallahi yok. Bir tane kit görmedim daha.
Reziliz, reziliz. Benim de canım hiç %100 olmadı. Çok reziliz, çok.
Olmaz ya.
Kambur kaldı adam amına koyayım. Şu sokula bakak. Roda bakak. Ben geçtim ha, gelin siz de. Yakın değildi ya.
Yola çıkayım da bir.
Aa, sağda bir tane var. Sağdakine git nöt.
Arkadan da fişek attılar.
Aa, araç araç.
Araba da geldi.
Ver peşine, ver peşine. Ver peşine. Evet o da var. O 4 kişi onlar.
Soldakiler de geliyor.
Onlara salça olma olma.
Tamam.
Arkamızdan verecekler. Git buradan, çık cover'dan. Dur burada. Amına koyayım, durma artık.
Aa, arkamızda adam var.
Durma artık. Her tarafımızda var. Yarrağı yedik biz. Duklarım sizi. Gaza mı getireceksiniz lan beni? Ha, hepiniz mi gaza getireceksiniz beni?
Tepede bir tane var abi.
Oynayayım mı lan illa size? Şov mu yapayım amına koduklarım?
Tut tut. Abi.
Hepiniz olun lan, ben tekim amına koyayım. Sen mi kaldın? Sen de öleceksin. Hepiniz öleceksiniz. Bu niye ölmüyor amına koyayım, öldü. Alevlerle öldü, bekle. Çok pis gaza geldim oğlum, sinirlendim artık.
Ölüyorum.
Geberin, ikiniz de geberin. Bıktım be, bu ne be? Bu neyin artistliği oğlum? Herkese ne olmuş ya böyle? He? Delireceğim ya. Evet şu an sakinleştim. Yok Barış buraya pushlayalım, yok ona gidelim. Ne ala be? Tamam abi dur yapma. <laughs> Hamdi Bey'in teklifini kabul etmiyorum.
Delirttiler beni, delirttiler. Barış buraya bu kadar caz yapılmaz. Sinirlenir. Son iki adamı da bulduk mu tertemiz. Tertemiz. İlla şunları yapmam için Turaç'ın gelip göt contası mı olması lazımdı Turaç?
Lan bana niye geldi konu ya?
He?
He?
Bu kadar zamandır airdrop'a bilmem neye gelmeyen adam Pochinki'de net pusuyordur hocam. Ve burada bir araç var. İnanır mısın bana sıkıyor. Selam beyefendi, nasılsınız? Ne güzel lan ananı Biraz sakinleşelim. Nereden başlasak acaba? Evet, şununla başlayalım fight yapmaya. Ulan bu ne bilek be kardeşim. Baban da mı iyiyim şatçıydı? Adam asla göstermiyor, vazgeçti. E alan sana kalmaz ki. Kaldı amına. Mikrozi sıkıyor oradan buraya ya. Kodumun topu seni. Tekmiş bir de. Akşama kadar benimle oynayacak. Her yerde olabilir adam. Aha gördüm ama. Bak nereye kaçtı bak. Deget Allah'ından bul deget.
Daha fazlası 50 yapıyor. O da haritanın yarısı.
Allah Allah ya.
Ya.
Hüseyin 98 kişi var.
Hatta evet.
Haritanın yarısına kadar mesela.
94 2'ye böl.
Allah seni kahretsin.
Allah'ın belası.
53.
53.
Oha!
<laughs>
Oha!
Aa.
Dur dur dur. 53 değil 52 lan he.
Heh.
2 2 4. Tamam.
Daha bizi çıkartacak da ikiye bölecek de utanmasa 102 diyecek orospu çocuğu.
Vallahi.
Utanmıyor musun Hüseyin'in yaşlı annesine sövmeye?
<laughs> Artık duyar kasamazsın. Tab modu kapattım. Duyar kasabileceğim.
Gerçi Hüseyin'in annesi yaşlı değildir lan.
<laughs> Senin annesinin nereden biliyorsun yaşlı olduğunu, belki ilk gibi.
Hüseyin genç. Kütür kütür. <laughs>
Hüseyin şu an şey Alt F4 çekti çıkıyor, alındı.
Hüseyin şey diyor annesi, anneye gir içeri falan.
Abi adam varmış. Beni bir kurtarın.
Geliyorum geliyorum. Senin arkasındayız.
Öyle bir pustum ki beni töbe bulalım.
Hüseyin alındıysan bir daha yapalım.
<laughs>
<laughs>
Abi inanılmaz.
Adam.
Lan sen beni mi öldüreceksin Şen? Şen beni mi vuracaksın?
Ananı satayım. Ahmet ne yaptın?
Turaç. Az önce söyledin şu cümleleri. Yakışıyor mu sana?
Bak.
Sana yakışıyor mu?
Lan bana yakışıyor. Hüseyin kurtar beni Hüseyin.
Ben.
<laughs> Yardım istediğim kişi.
Heh. Bu kadar ya.
Başka?
Hüseyin bu adamı öldüğün için.
Lan bir tane adama mı ikiniz dom aldınız?
Şuradan şöyle girdik mi? Adam botu bulduk. İyi mi? He?
Oo mis.
Oğlum bot taklidi yapıyorlar.
Bot değil lan o, bot değil amına koyayım.
Ananı satayım. Ananı. Ananı.
Sakin.
<laughs>
Allah şükür
556.
6-8 var mı?
bugün de rezona düşmedik.
6-8 4 atarım.
Var. Attım ya.
6-8 atmadın amına koyayım. Melih sen mi aldın?
Ya yerde eli almış yer atmış.
Hayır abi. Abi yer.
Oğlum hani holo var yerde amına koyayım.
Tamam.
<laughs> Abi de
Ya Barış abi mal
Abi.
sıkıyorum biraz.
mısın? Ben bile buradan görüyorum ya. İleri git biraz.
Ananı sikeyim. Aa gördüm <laughs> tamam. Ne bağırıyorsunuz? 2 tane 4x attım. Kalabalıklar.
<laughs> Gerçekten oradalar diyor.
Grozası var abi, duydum.
<laughs> Bunlar şey alanlar.
Gerçekten mi?
Sağ sağ sağ.
Adamı gördünüz. Lan sağ dolu mu? Anam.
Dolu, her taraf dolu. 2 düştü.
Son galiba.
Abi çatı.
Hop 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 hop.
Ne lan o pop?
Sol var.
Soldan birisi çıkıyor abi.
Aa. Evet evet.
Abi soldan birisi çıkmadı, araçlı sanırım.
Lan yok burada adam var.
Hayır Hüseyin'in sağında ya. Lasları var bu arada çatı.
Evet.
Hepsi gitti.
Tekli hangara şeye girdi kulübeye. Bak onun orada.
Aldım onu, bitir onu. Başkası sıkıyor Turi.
Arka sıkıyor.
Oğlum bir can basayım, Toki de var ya.
Rozhok Tepesi mi?
Yok Rozhok, direkt Rozhok.
Tamamdır, can basıyorum.
Turaç Rozhok.
Mermisini alamayacağım.
Düştü bir, basalım. Ağaç var, düştü iki, düşmedi.
Bot var mı lan?
Yedi ama bir tane body. Beni öldürtme tamam mı?
Benden de yedi lan. Tamam basıyorum ben önden.
Kit dönüyorum, beni öldürtmeyin abi.
Lan Toki sıkıyor, Toki sıkıyor abi.
Help me, help me.
Toki'ye düştü.
Abi Toki beni düşürdü. Sis lazım bana, sis.
Bekle.
Şuraya gel.
Tamam Toki'yi korkuttum da.
Onlar bir Rozhok birbirini kaldırdı. Dikkat Rozhok'a.
Bir bomba attım.
Yukarıda çatı. Ve çatının altı.
Melih darla darla darla.
Bomba geldi.
Bombalarla darlayın, her tarafı bombalayın amına koyayım. Bombalayın her tarafı amına. Tam sakinleşti.
Barış abi bastım.
Turaç batma batma, çok bomba var, batma.
Ananı
Aa, bombaya düştü. Biri de aşağı yeni giriyor.
Tamam aldım onu. Şu
Oy.
Lan lan oğlum.
Toki'ye dönelim. Turaç nereden sıkıyor? Çatı mı?
Aa, çatı kapı.
Çatı pencere.
Gelmeniz lazım abi, bekliyorum bir tur.
Pencere.
Pencerede.
Oynuyorum abi.
Barış abi teksin.
Yapacak bir şey yok oynamaktan başka.
Pencereden bakıyor, bir de çatı.
Uzaktan biri bir tane M24 yedi. Çatıda bir tane yedi.
Kit atsana şey.
Abi, al.
Biçtim ikisini. İçerideyim,
Geliyorum.
Tamamdır.
tekim.
Geldim. Altındayım.
Çıkıyoruz abi yukarıya.
İki düşürdüm. Birisi nereye kayboldu onu merak ediyorum.
Biri sıktı, onun sesini bile duydum da ben.
Çıkalım hadi buradan.
Tamamdır.
Son adamı da salın. Kaçtı galiba.
Araba var mıydı?
Solda adam var lan. Dur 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 dur. Dur solda adam.
Lan ben öldüm lan.
Barış abi önünde.
Gördüm.
Yani
AWM ister hep. Aga be.
bir kilimi alayım olsun artık ya.
Adam yattı 300 yönü yattı, iyi drop skinli. 300 yönü. Yere yattı. <laughs>
Abi sola doğru gitme abi, bomba var orada. Abi tam üstüne gidiyorsun bu.
Ya amına koyayım, sola doğru gitme dedin. Sola doğru gitsem çünkü öleceğim amına koyayım hakikaten ya.
<laughs> Abi daha çok sola gitti.
Sal beni. Aldım onu da. Dikkat. Var üçleri. Kit döneceğim.
Geliyor bir tane lan.
Nereden?
Aldım.
Bravo.
Uzaktan geliyordu. Ya da sıkmış.
Sıkma bak.
Ne diyorsun?
Selamünaleyküm. Tut bakayım şunu.
Barış abi.
Tut.
Tut tut tut.
Lan şunu tut, şunu tut.
Tava savaşı tava.
Bu hikayede yine yanan ben oldum.
O ben de.